Aryan, Gauri'yi ben uyandırayım mı? Sonuçta ikimizin yakında düğünü olacak. Bugünden sonra Gauri ile aramı düzeltmem gerek.
Ama Kacal, Gauri'yi hep ben uyandırırım.
Bu alışkanlık değiştirilebilir. Lütfen.
Peki.
Teşekkür ederim. Gauri canım, uyan hadi, sütünü iç. Hadi kalk hadi.
Babam nerede? Neden o beni uyandırmadı?
Baban Rishna'yı uyandıracak.
Rishna'yı mı?
Evet canım, Rishna'yı. Şöyle ki Aryan Rishna'nın senden daha akıllı olduğunu düşünüyor. Onu daha çok seviyor. O yüzden buraya beni gönderdi. Baban da Rishna'yı uyandıracak. Her neyse. Al. Sütünü iç. Hadi bakalım. Hı. Aslında Aryan'a göre Rishna çok daha güçlüymüş. Seni her türlü beladan kurtarırmış. Hem de bu kadar da değil. Sen Rishna'sız hiçbir işe yaramazmışsın. Her neyse. Al, iç hadi. Gauri'yi Rishna'ya karşı öyle kışkırtacağım ki aralarındaki kardeşlik bir anda kan davasına dönüşecek. Ve sonra Aryan Rishna'yı her türlü bu evden atmak zorunda kalacak.
Gauri kalktın mı? Biliyor musun? Babaannem babamla tören hakkında konuşuyor. Bu tören sadece çiftler içinmiş. Saat 4'te başlayacakmış. Hemen iyi bir plan yapmamız gerekiyor. Annemle babam beraber yürümeli.
Düşünelim.
Evet. Düşünelim ama planı ben yapacağım.
Aryan'a göre Rishna çok daha güçlüymüş. Seni her türlü beladan kurtarırmış. Hem de bu kadar da değil. Sen Rishna'sız hiçbir işe yaramazmışsın.
Ben de onlara yardım ediyorum. Akıllı olan tek sen değilsin.
Onun nesi var?
Evet, geliyorum.
Bugünkü tören için her şey hazır. Geç kalmak istemiyorum.
Yürürken önüne baksana.
Ben mi? Asıl sen önüne bak.
Telefonla konuşuyordum, meşguldüm herhalde.
<laughs> Anladım. Ben hiç meşgul değilim. Yapacak işlerim de yok. Hey, hazırlıklarla meşgulüm ben.
Şu an seninle konuşamam.
O zaman benimle konuşma. Hem konuşmanı kim istedi senden? Ve ayrıca beni de görmeyi istemiyorsun ha?
Doğru.
Beni durduruyorsun. Çok utanmaz oldun sen.
Gerçekten bir aptalsın. Ben bir şey yapmadım.
Öyle mi? Yani şimdi bu da benim hatam.
Her zaman sen hatalısın. Çünkü hata yapmaya alışkınsın.
Anladım. Şimdi
Kişor'la evleniyorsun. Benim sürdüğüm Sindur'la.
anlamıyorum. Ben bu evliliği sadece ailem ve çocuklarım için yapıyorum. Bu bağın kopmasına izin vermeyeceğim.
Hey durun durun. Bugün özel bir gün. Sonra bütün misafirler dondurma yiyecek. Mutfağa götürün.
Bayım, lütfen onları derin dondurucuya koyun. Yoksa erirler.
Evet, hadi hadi.
Dondurma.
Şimdi bu iki cadı için harika bir oyunumuz var.
Dondurma yediğimizde daha güçlü olacağız.
Beynimiz daha hızlı çalışacak ve daha iyi plan yapacağız. Ben dondurmaları getireyim.
Hadi git.
Bir kuş tuzağa düştü işte.
Gauri'ye neli yemek istediğimi söylemeyi unuttum.
Hey, Rişna neden hep yolumuza çıkıyor ki?
Bu cadı için bir şeyler yapmamız gerek. Şimdi yağdan ayağa kayacak ve doğrudan dondurucuya düşecek.
Hey bekle, bugün çok tatlısın. Bu sarı elbise de sana çok yakışmış. Küçük bir civciv gibi olmuşsun sen. Nereye gidiyorsun ha?
Hiç boşuna yağ çekme teyze. Ne istiyorsan açıkça söyle.
<laughs> Yapma evlat, sadece nereye gidiyorsun diye soruyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Mesele şu ki sen bu evde misafirsin canım. O yüzden misafir gibi davran, babanın eviymiş gibi gezme, git buradan.
Gauri burada çok acı çekecek. Ve bunun tek sorumlusu Rişna görünecek. Ve eğer Aryan hem annesini hem kızını bu evden atmazsa, o zaman benim adım da Kacal değil. Rişna canım, Gauri nerede?
Gauri mutfakta dondurma... Bunu öğrenirlerse dondurma yemek istediğim için beni azarlayacaklar. Hayır hayır hayır, o dışarıda. Ben de şimdi gidiyorum.
Hadi.
Evet.
Git. Kapattın mı?
Zavallı Rişna, kendi yalanlarının esiri oldu. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.